Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ee, Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni bir paylaşım geldi. Alp Navruz'un çektiği video görüntüleri kendi sosyal medya hesabından paylaştı. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya derledim. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Dizinin on altıncı bölümü bu akşam Star T V ekranlarında yayınlanacak. Adamasalı dizisine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.